Yargı tacizini gerçekten e, sadece Türkiye sınırları içinde bırakmayacaklar. Bütün dünyaya Türkiye'de yani e, şeyin e, kelimeleriyle, Mehmet Pehlivan'ın kelimeleriyle kullanıyorum bunu.
Avukatın.
Tırnak içinde kullanıyorum. Avukatının yargı tacizi diyor. Uluslararası hukukta karşılığı olan bir tanımlamadır. Yani biz bunu iki kelime yan yana çok güzel duruyor diye kullanmadık. Bunun bir hukuki açıklaması var. Hukukta kullanılan bir tanımı var. Ve bu sadece Türkiye'ye ait bir tanım değil, bütün dünyada karşılığı olan bir tanımdır. Biz bunu bütün dünyaya anlatacağız. Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, Cumhurbaşkanı adayı, genel muhtemel Cumhurbaşkanı adayı diyelim, daha henüz kesinleşmedi ama ana muhalefet partisinin Cumhurbaşkanı adayı ve bütün dünyaya diyor ki ben bir yargı taciziyle karşı karşıya kaldım. Bunun siyasi, yani bu bu kadar kolay bir şey mi? İktidar açısından bakıldığında aslında o kadar bir büyük yük alınıyor ki.